Merhaba arkadaşlar. Şimdi ekranın karşısına geçip benimle birlikte oynamaya ne dersiniz? Bugün birlikte hayvanları öğreneceğiz. Köpek, kedi, kuş, tavuk, tavşan, horoz, inek. Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Hadi birlikte hayvanları bulalım. Köpek nerede? Köpek. Kedi nerede? Kedi. Kuş nerede? Kuş. Tavuk nerede? Tavuk. Tavşan nerede? Tavşan. Horoz nerede? Horoz. İnek nerede? İnek. Maymun. Sincap. Fil. Ayı. Domuz. Aslan. Arı. Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Hadi birlikte hayvanları bulalım. Maymun nerede? Maymun. Sincap nerede? Sincap. Fil nerede? Fil. Ayı nerede? Ayı. Domuz nerede? Domuz. Aslan nerede? Aslan. Arı nerede? Arı. Kaplumbağa. Su aygırı. Tilki. Fok. Timsah. Yılan. Zebra.
Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Hadi birlikte hayvanları bulalım. Kaplumbağa nerede? Kaplumbağa. Su aygırı nerede? Su aygırı. Tilki nerede? Tilki. Fok nerede? Fok. Timsah nerede? Timsah. Yılan nerede? Yılan. Zebra nerede? Zebra. Harika. Artık bütün hayvanları tanıyorsun. Bu oyunu sevdin mi? İstediğin zaman benimle oynayabilirsin.